Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün böyle teknik sorunlarla devam ediyor. Gerçekten <laughs> zorlu zamanlardan geçerek videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün neden böyle oldu bilmiyorum. Peki bugünün konusu başlıktan da gördüğünüz üzere onun kalbinde kim var? Siz mi varsınız? Başkası mı var? Ya da kalbi tamamen boş mu? Nedir? Bu sorunun cevabını almaya çalışacağız. Ekstra aklımızda oluşan soru işaretleri olursa bunlarla ilgili de cevaplar almaya çalışacağız. Sizden istediğim aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi niyet edin, kendinizi niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Peki enerjilerden başlıyorum her zaman biliyorsunuz. Şu andaki sizinle ilgili varsa ilişkinizle ilgili genel enerjisi nedir? Ne durumda şu an? Birkaç kartla buna bakacağız. Bahçe ve kapı, şifa enerjisi ve güneş. Çok güzel. Canlarım, şu anda sizinle ilgili nasıl bir enerjide dediğimiz zaman artık kendini açma enerjisine çok uzun zamandır geliyor bu enerji. Biliyorsunuz ki o kadar uzun zamandır geliyor ki yani artık gözünün önünde olan çözümler var bu kişinin sizinle ilgili, hayatınızla ilgili, ilişkinizle ilgili. Yani aslında belki de şu, şuna karşı bir açılım, bir uyanış gibi bir şey olacak. O da nedir biliyor musunuz? Yani e, sorunların çözümleri gözünün önünde ama ya buna eriniyor, ya üşeniyor, ya korkuyor, ya başaramayacağım diyor, artık neyse kendini e, nasıl geride tutuyorsa bu çözümlerle alakalı, ilişkinizle ve sizinle ilgili o alanlarda şifa çalıştığı bir dönem enerji içerisinde aklınızdaki kişi daha açık olabilme, daha net olabilme, daha çok böyle ne istediğini bilebilme dönemindeymiş gibi hissettirdi bana burası. Yani şifa nereden geliyor derseniz aklınızdaki kişinin dürüstlüğüne, açıklığına, netliğine ve çözümlere karşı belki de bakış açısına doğru bir şifa geliyor. Şifa çalışıyor şu dönemde. Ve dediğim gibi sorunlara net çözümler bulmak, sorunları net şekilde çözmekle ilgili meseleler gündemde. Peki devam edelim. Güncel şu andaki enerjisinde ne var aklınızdaki kişinin? Bu da geldi. Bunu da alalım. Bakın açılımlar var dedik, geldi. Gelir. Enerjimiz çekiyor. Ne kadar e, teknik <laughs> sorunlar, problemler de yaşasak geliyor. Evet. Bilgiler geliyor canlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin şu andaki durumundan devam edersek bakın bir batık kartı çıktı. Yani bu bilinçaltı, sorunlar, düşünler, düşünceleri, atalardan gelen, işte aktarılan sorunlar, problemler olabilir, psikolojik meseleler olabilir ya da bunlar karmik durumlar olabilir. Zor zamanlar hem kendisi yaşamış hem de size yaşatmış açıkçası. Yani şu an sizinle ilgili durum nedir dediğimiz zaman bir şifa çalışıyor işte. Yani o bilinçaltı sorunlar, korkular, e, geriye ittiği takıntıları, sorunları, problemleri, belki bağımlılıkları, her şey canlarım. Sorun olan e, her şey artık o geri plana atılan her şey su üzerine çıkmış. Yeni arayışlar içerisine girmiş. E, yeni açılımlar içerisine girmiş aklınızdaki kişi şu an sizinle ilgili, aranızdaki şeyle ilgili. Güzel. Yani şu andaki durumunu ben çok güzel gördüm açıkçası. İlerleyen <laughs> kartlarda, ilerleyen süreçte ne gelir bilmiyorum. Ama şu andaki durumu şey, ya sanki algılar açılmış gibi açıkçası ya. Şu şuradaki gelen kartlar, buradaki gelen kartlar bana çok onu hissettirdi canlarım. Yani yeni bir bakış açısı kazanmalıyım ya da yeni bir bakış açısı kazanıyorum. Bu dönem bana bunu yapıyor dediği bir zamandan geçiyor olabilir. Ya işte bakış açısı dedik ya, bir vizyon, bir arayış, bir yeni açılımlar. Yani bu bahçe ve kapı kartına dönüyorum ben nedense yine. Oraya bir takıldım. <laughs> Bilmiyorum, demek ki bir şey var orada. Yani oradaki belki de çözümleri hayata geçirme isteği, gayreti, çabası ona böyle bir arayış sunmuş olabilir. Yani yeni şeyler, yani gözümün önündeki olan şeyleri görmek istiyorum. Gözümün önündeki beni seven insana belki de hak ettiği değeri vermek istiyorum gibi. Bakalım devam. Son buradan da bir üç kart alacağız. Şu andaki durumun nedir aklımızdaki kişi? Keşifler, pusula, tapınak. Çok ruhsal çıktı canlarım gerçekten. Aydınlandığı, kendine geldiği, şifalandığı bir dönem çok çok net. Yolumu, yönümü artık daha net kavrayabiliyorum, daha net bulabiliyorum. Kendimi keşfettiğim, bizi, seni, e, bizi keşfettiğim bir yolculuk içerisindeyim. Ve tapınak. Belki de ayrı, uzak, mesafeli, küs, artık iletişimsiz olduğunuz zaman da bu kişinin yaşadıkları bunlar olabilir. Ruhsal anlamda gerçekten e, bir arayışa girmiş, bir yükselme dönemine girmiş. Bir şeyleri sanki ya anlamaya ya kavramaya başlamış ya da çözmeye başlamış canlarım. Güzel bir noktada olduğunu düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Şu andaki durum çok güzel. Ya evet, bu biraz zorlu süreçleri getirebilir, zorlu zamanları getirebilir ama sanki artık bu zorlu süreçler geçmiş de mükafatlara doğru gidiyormuş gibi hissettirdi aklınızdaki kişiyi. Peki. Genel durumunu anladık. Sizden de çok bahsetmedi aslına bakarsanız genel durumunda. Böyle çözümler vesaire bir şeyler dedi, bir şeyler yaşıyorum, karmik marmik açılımlar falan ama sizle ilgili çok bir şey vermedi. Peki şimdi görelim. Onun kalbinde siz mi varsınız yoksa başkası mı var?
Kaderden işte bakın kaçılmıyor dostlarım valla gerçekten. Şimdi evet bir kılıç üçlümüz var ama korkmayın. Tam açılımın kalbinde çıkmış ama yanında bir güneş kartı var görüyorsunuz. Peki buradan duygu kartları da alacağım. Üç tane. Ondan sonra devam edeceğiz. Bak fareler. Yine güneş. Bir açılımda üç tane güneş kartı gelebilir mi? İnanılmaz. Yani artık neyse bu sorun, sıkıntı. Bu sorunların üzerine güneş doğuyor canlarım. Bu güneş de şifadır. Güzel, çok güzel geldi. Şimdi kalbinde kim var, siz mi yoksa başkası mı dedik açıkçası. Şimdi bu insan diyor ki ben duygularını belli edebilen, gösterebilen bir insan değilim. Evet patavatsız olabilirim. Evet böyle e, nerede ne konuşacağımı bilmiyor olabilirim genel anlamda. Ama konu duygulara geldiği zaman konu karşımdaki insanın kadın ya da erkek fark etmez. Yani sizden bahsediyorum. Kadın ya da erkek olabilirsiniz. Karşımdaki insana yani size geldiği zaman mesele, olay, ben korkuyorum ve kendimi geri çekiyorum. Aslında ben bir imparatorum ya da imparatoriçeyim. Yani nedir? Bu biraz daha şey, biraz daha atılgan bir enerjidir. Daha kendinden emin bir enerjidir. Ama size geldiği zaman sanki daha çok korkular devreye giriyor. Bu bilinçaltı korkular canlarım. İşte ne bileyim bağlanma fobisi, bağlanma korkusu, e, ne bileyim işte ilişkide olma, işte bir şeyler, işte aldatılma korkusu vesaire. Yani çok çeşitli biliyorsunuz. E, ne kadar insan varsa o kadar da çeşitli oluyor açıkçası. Hepsinde farklı olabilir ama konu sana geldiğinde diyor sizin için. Burada ben sizinle konuştuğumu düşünüyorum daha çok. Çünkü çok şey verdi. Yani bir üçüncü kişi durumu varmış ama bitmiş. Ya da üçüncü bir bağlantı varmış ama bitmiş. Yani e, bu belki de kısa süreli bir bağlantıydı. Çünkü ya burada tamamen dediğim gibi sizinle ilgili söylediği tek şey belki de daha çok çabalamalıydım. Çünkü ben ona istediği, hak ettiği ya da beklediği, beklentiyi içerisine girdiği değeri, sevgi, çabayı gösteremedim. Belki de çok böyle inatçı davrandım, çok böyle e, değişmez sınırlarım vardı. Ama artık bir şeyleri, bir şeyler konusunda daha esnek olabildiğim bir dönemdeyim. Daha esnek olabilmeyi öğrendim. Belki köşelerimi biraz e, ne derler? Yani şey yaptım. Ama bilemedim şimdi, hatırlayamadım onu. Siz anladınız. Böyle köşeleri şey yapmak yani. <laughs> Gitti ya, gitti, yemin ederim. Neyse, unuttum canlarım ben onu. Siz onu aşağıda yazarsınız ne olduğunu. Hatırlayamadım şimdi. Ee, neyse aklımda kalacak o benim ya. Neyse, devam. Şimdi dediğim gibi burası bu şekilde sizinle alakalı. Şimdi diğer tarafa baktığımız zaman bu kılıç üçlüsü her zaman bir üçüncü kişi, bir üçüncü ilişki, üçüncü bir kadın ya da erkek anlamına gelmek zorunda değil. Bunu gördüğümüz zaman hemen bir o böyle bir şey oluyoruz. Kabus, korku dolu bir şey görmüş gibi oluyoruz. Ama hayır, olmak zorunda değil. Bazılarınız için evet gerçekten bir üçüncü kişi anlamına gelebilir. Çünkü zaten vardır, zaten biliyorsunuzdur. Bazıları için işte hep söylüyorum, annesi, ablası, babası, abisi şudur budur, ilişki yaşadığı insandır, evli olduğu insandır gibi. Bazılarınızda vardır. Şimdi var olanlar için anlatacağım. Bak, iyi dinle. Üçüncü kişi varsa. Şimdi diyor ki burada üçüncü kişi bizim mutsuz olmamıza sebep oldu. Evet, bu üçüncü kişiyi belki de ben aramıza soktum. Belki de ben varlığını sürdürttüm. Ama ben üçüncü kişiyi sevdiğimi ya da üçüncü kişinin beni sevdiğini düşünüyordum. Öyle anlıyordum, öyle algılıyordum. Bak, algılarda bir açılma var, güneş parlama var. Hani gittiği yeri bir aydınlatıyor ya, farkındalık geliyor. Bir bakıyorsun karanlıkta kalan noktalarına. Şimdi diyor ki bu aklınızdaki kişi de ben bir süreliğine, bak ben uyanmamışken, bak yine bir güneş teması göstereyim aslan adamda, görüyorsun bir aydınlanma, hareler var etrafında. Yani diyor ki ben bir süreliğine ben gerçekten üçüncü kişiye teslim oldum. Üçüncü kişinin enerjisine, beni sevdiğine inandım. Ya da bir şekilde devam ettim. Ama şimdi üçüncü kişi bitti. Yani ben hem o korkulardan sıyrıldım. Özellikle şifa e, durumu bu, bu durum yani buradan kaynaklanmış olabilir. Ve bahçe ve kapı demiştik ya enerjilerinde. Yani çözümün ne olduğunu anlamış olabilir. Çözüm şudur. Üçüncü kişiler varsa canlarım. Bu üçüncü kişi benim gerçekten kaderimde olan, benim kısmetimde olan kadın ya da erkek değil. Yani bu, bu başka bir şey. Bak, karmik durumlar var demiştik ya. İlla atalardan olmak zorunda değil. Yani bu üçüncü kişiyle de olmuş olabilir. Eğer var ise olarak anlatıyorum şu an. Yani üçüncü kişi varsa aranızda. Yani bu benim kaderimdeki, nasibimdeki insan kadın ya da erkek değil demiş üçüncü kişi için. Yani biz bununla doğru bir yolda yürüyemiyoruz. Ben bu konuda bir yanlış yaptım diyor. Kalbindeymiş gerçekten de belki de bir dönemler üçüncü kişi. Ama şimdi diyor ki yani bu sadece bizim aramızda duran bir engeldi. Bir sorundu. İşte çözüm burada. Çözümler dedik ya, anahtar her zaman çözüm. Açı, açmak, çözmek, bir şeyler yapmak. Yani o yüzden de artık ben bunu çözdüm. Artık kaderimde olana gidiyorum. Yani duygusal bir karmaşa yaşamıştım. Belki duygusal olarak e, ne yöne doğru gideceğimi bilemiyordum. Belki o zaman işte bu kadar farkındalık sahibi değildim.
Ama ben bir yanlış yaptım. Yani üçüncü kişi varsa dediğim gibi üçüncü kişiyle ilgili bir yanlış durumdan söz ediyor. Ve bir ayrılık olma olasılığı çok yüksek. Ya oldu ya olacak canlarım. Üçüncü kişiyle ilgili bir durum varsa aranızda. Şimdi yoksa'ya geçelim. Yani üçüncü kişi dediğim gibi herkes olabilir ama üçüncü kişi yoksa nedir biliyor musunuz? Yani bu hem size çektirdiği acıdır, hem size verdiği üzüntüdür, hem de kendi yaşadığı üzüntüdür. Tam ortada çıktı. Yani ben artık bunu mutluluğa çevirmek istiyorum aramızdaki hüznü. Yeter artık. Yani ben sana bir süredir bu mutsuzluğu, bu üzgünlüğü yaşattım. Bu anlaşmazlığı, olumsuz negatif enerjileri, çekimsiz, çekim, çekişmeleri, <laughs> niye konuşamadım? Çekişmeleri, sorunları, tartışmaları, uyumsuzlukları ortaya döktüm. Belki de yani benden ayrıl istedim. Çünkü ben sana bir şeyler veremiyordum. Ben sana o beklentilerini karşılayamıyordum. Duygusal anlamda kafam karışıktı. Gerçekten yolumu, yönümü göremediğim, bulamadığım bir zamandaydım diyen bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Yani üçüncü kişi varsa da böyle aslında üçüncü kişiyi de yanlış olarak nitelendiriyor. Yani ben bir yanlış yaptım, bunu aramıza soktum işte. Ama yoksa da üçüncü kişi dediğim gibi yani bu artık nedir? E biz artık düzelelim. Yani aramızdaki sorunları, problemleri çözelim. Ben bununla ilgili bir uyanış yaşadım. Ben bununla ilgili bir aydınlanma yaşadım diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve artık bu üç tane güneş kartıyla da kendimi, kalbimi, zihnimi, düşüncelerimi, sen yokken ne yaşadığımı, bu imparator enerjisindeyken, sana hiçbir şey vermezken, kendi duygularımdan kaçarken, çabasız bir noktadayken ne yaşadım, ne hissettim, ben sana bunları anlatmak, göstermek istiyorum. Bu. Yani ve bu kadersel bir bağlantı benim için. Sen benim şansımdın. Çok net. Çok çok net. Ama ben işte bunu göremedim. O, o dönem bunu göremedim. Yani üçüncü kişi olduğunda ya da e, sana karşı işte bu sevgiyi, ilgiyi vermediğimde, uzak kaldığımda, mesafeli kaldığımda, korkularıma yenildiğimde işte bunları fark edemedim. Göremedim. Sana da belli edemedim. Üzücü. Yani kalbinde evet daha çok siz varsınız canlarım. Ya üçüncü kişiyle ilgili durumda artık bir güneş parlamış. Üçüncü kişiye demek ki varsa, özellikle burayı dinleyin. Şimdi biraz da sembol ondan alacağım. Kaçmayalım hemen. Eğer bir üçüncü kişi durumu da varsa şunu söyleyebilirim. Canlarım, şu üçüncü güneşi de alalım. Yani ben bir süre denedim bu üçüncü kişiyi. Baktım ki o gerçekten hani benim nasibimdeki, kısmetimdeki ya da benim hayatıma girecek kadın ya da erkek olmadığını ben anladım bu üçüncü kişinin. Çünkü güneş, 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 güneş. Ya sensin benim hayatımın aydınlığı. Sensin beni, beni aydınlatan, beni bu noktaya getiren diyor.
Stratejik hamleler yapmalıyım, daha akılcı eylemlerde bulunmalıyım diyor aklınızdaki kişi. Bir şey daha koluma geldi. Mahkeme. İşte üçüncü kişi varsa canlarım boşanmalar, ayrılmalar düştü. Şu daha önce düştü. Kalbinde siz mi varsınız bakalım. Ne kadar da şaşırmadım. Gerçekten. Şimdi dediğim gibi o ilk kart biraz şeydi, direkt kendini atan kart, hatta niyet bile etmeden düştü ama çok uyumlu olduğu için ben de almak istedim. O yüzden de bu ilk kart dediğim gibi e, Mars Koç verir, Merkür de Başak verir bu kart. Yani nedir? Evet, yani bir şey var, bir güç var üzerimde, içimde, içsel bir güç. Bir şeyler yapabilme gücü, mücadele edebilme gücü. Bunu somuta çevirebilme gücü. Ama ben bunu aptalca yapmıyorum. Ben bunu zeki bir şekilde yapıyorum. Bilgili bir şekilde yapıyorum. Yani bir şey yapmak için, bir eylemde bulunmak için bir eylemde bulunmuyorum. Bunu gerçekten istediğim için ve bunun bir net bir, düzgün bir sonuca bağlanması için bir eylemde bulunuyorum ya da bulunmak istiyorum. Burası bu. Yani nedir kalbindeki? Zaten bu sefer de e, tam ortada kalbinde sizi verdi canlarım. Bir aile yuva kurma isteği olabilir. E, ya da şu da olabilir. Yani sen bu hep bir kadersel diyordu ya. Ya sen benim evleneceğim kadın ya da erkeksin. Ya da işte senle evlensek çok mutlu olurduk demiş olabilir size. E, bilmiyorum, böyle bir şey de olabilir. Belki de birlikte yaşamak olabilir. Belki de yani hayatımı geçirmek istediğim insan sensin diyor olabilir. Ama burada bir sorun var. Yani özellikle de şunu söyleyeceğim. Gözü dışarıda olan aklınızdaki kişiler, üçüncü kişileri araya sokan aklınızdaki kişiler. Ben böyle çok üçüncü kişi konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz. E, binde bir yapıyorum bu üçüncü kişili videolar ama demek ki zamanı geldi. Yani yakın bir zamanda bu üçüncü kişilerle ilgili de bir video yapmak şart. Çünkü çok yoğun geliyor enerjiler. Eğer dediğim gibi araya üçüncü bir kişi ilişkiye, üçüncü bir kişi soktuysa bu aklınızdaki kişi size gelmekle ilgili böyle bir sorunu var. Yani ben bu üçüncü kişiyi araya soktum, aramızı bozdum. İşte belki çok güzel ilerleyecektik, belki çok güzel devam edecektik ama bizi bu olumsuz negatif noktaya, bizi bu çözümsüz noktaya ben getirdim diyor. İşte o yüzden de çözümleri daha akılcı yapmalıyım artık. Belki de geçici olmamalı, belki biraz daha kalıcı e, eylemlerde, kalıcı adımlarda bulunmam gerekiyor. O yüzden de işte sorguluyorum kendimi. Ne yapabilirim?
Nasıl bir yol çizebilirim? Ama ben şunu görüyorum canlarım, Satürn enerjisi tarafından sanki biraz e, etkileniyor. Yani biraz kendini geri çekmek durumunda kalıyor. Evet, istekler, arzular, düşünceler okey, çok güzel. Ama iş eyleme geldiğinde sanki biraz şey var. Yani e, hayallerde, zihninde yaşıyor bunu. Yani sana şöyle bir adım, ona böyle bir adım atayım, şöyle bir adım atayım, şunu yapayım, bunu yapayım, onu mu edeyim, bunu mu edeyim derken sanki düşünceler içerisinde çok fazla boğuluyor olabilir. Yani e, eylem durumuna geçmekte zorlanıyor olabilir. O kadar çok düşünüyor ki bir eylem, bir sonuç göremiyoruz sanki. Yani sadece düşüncede kalıyor. Yani çok çok düşünüyor, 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 düşünüyor. Ama mesele eyleme geldiği zaman sanki orada bir o korkular hala devrede. O sorunlar, içsel sorunlar hala devrede. Yine bir anne durumu da olabilir canlarım ama bu e, anne olayı olmak zorunda değil. Yani üçüncü kişi bazılarınız için anne olabilir. Üçüncü kişi olmak da zorunda değil. Ama buradaki pişmanlığı üçüncü kişi yoksa şu da olabilir canlarım. Bir aile sorunu olabilir, bir aile problemi olabilir. Bundan kaynaklı olarak belki hani korkuları var demiştik ya, hani o korkuları aklınızdaki kişilerin bundan kaynaklı olabilir. Yani aile temelli korkular, sorunlar, sıkıntılar, psikolojik meseleler yaşamış, yaşıyor olabilir. Bu da sizi ve ilişkinizi etkilemiş olabilir. Böyle bir itiraf gibi bir söz aldık aslına bakarsanız. Peki başka ne söyleyebiliriz? İki tane güneş aslan gelmiş. Şimdi ee, biraz şöyle bir durum var canlarım. Yani sizin enerjinizden, sizin e, pozitifliğinizden, sizin belki alıcılığınızdan, vericiliğinizden genel anlamda çok etkilenen bir yapısı var. Ama sanki istiyor ki ya biz bir dengeye oturalım. Yani ben de en az maddi anlamda belki onun kadar güçlü olayım. Ya da manevi anlamda onun kadar güçlü olayım. Onun kadar işte yanımda insanlar olsun. Ya sanki burada hafif bir kıskançlık da hissettim. Yani kalbinde kim var? Evet, yine bir siz çıkıyorsunuz ama burada şey de var yani ne bileyim belki de size hayatınızda böyle çok destek veren, belki ailenizle sizin aranız iyidir. Dedik ya bir aile sorunu olabilir. Belki sizin ailenizle aranız mükemmeldir. Hepsiyle olmak zorunda değil. Atıyorum onun annesiyle problemi vardır ama sizin annenizle aranız çok iyidir, mükemmeldir yani harika anlaşıyorsunuzdur. Çok güzel bir iletişiminiz vardır. Arkadaş gibisinizdir gibi. Bu ona çok koyuyor olabilir. Sizde kıskandığı bir şeyler var canlarım. Yani bu nedir? İşiniz, gücünüz, kariyeriniz olabilir. Eğitim seviyeniz, eğitiminiz olabilir. Hayatınızdaki insanlar, ailevi meseleler olabilir. Her şey olabilir. Sizinle ilgili bir kıskançlık durumu da var. Yani sizi, kendini size denk görmüyor canlarım. Kendini size denk görmüyor. Sorunlardan biri bu da olabilir. Yani biz aynı koşullarda değiliz.
Onun yanında ona destek olacak arkadaşları, dostları var. İnsanlar var, ailesi var. Ama bende yok diyor. Keşke bende de sen olsan diyor yani. Benim bana destek olacak insan da sen olsan. Valla şimdi mesaj kartları alacağım bu kişiden, aklınızdaki kişiden. Ya güzel aslında. Bir şeylerin farkına varması güzel, toparlanmaya başlaması güzel. Ama şu var. Toparlasa bile bu kişinin yani böyle bir destek alması gerekiyormuş gibi hissettiriyor bana. Çünkü hep böyle bir, bir içe kapanık, içe dönük. Bu biraz zor açılır. Yani en azından hadi size karşı bir kere açıldı diyelim. Bu bir kere de kalabilir. Yani işte seni şöyle seviyordum, böyle seviyordum, sana şunu anlatamadım, sana bunu anlatamadım, böyle sorunum, böyle problemim var ama dur ya, ben burada bir güvenemedim yine. Alalım birkaç kart. Bu açılım, bu güneş kartındaki sıcaklık, samimiyet, dürüstlük kısa süreli bir şey mi? Ya da bilmiyorum, buna güvenmeli miyiz bu, bu güneş kartlarına? Bir şey düştü. Ev hane geldi. Yine korkular. Son. Canlarım, bu kişinin güven problemleri olabilir. Kendine karşı bir özgüven eksikliği sorunu olabilir. Ya da bir inanç sorunu, inanç ve güven problemi. Şimdi şöyle bir şey var. Tam kabuğundan çıkacak, tam böyle bir şeyleri halledecek, bir kopacak bir yerlerden, birilerinden, bir şeylerden. Yani evi ailesi olarak gördüğü kişiler, insanlar, yerler olabilir. Ama bunu ben şöyle hissettim. Yani genel olarak nasıl anlatabilirim? Bu bırakamadığı şeyler ya. Bu, biz buna ev diyoruz, hane diyoruz, aile diyoruz belki ama hepsi için aynı şey olmak zorunda değil. Bırakamadığı, gidemediği şeyler. Anlatabiliyor muyum? Nedir bu? Ee, bir, bir şey iştir, eğitimdir, kariyerdir, bir insandır, bir üçüncü kişidir, başka bir şeydir, davranıştır, bağımlılıktır. Nedir yani? Hepiniz için farklı dediğim gibi. Çok böyle uzatmayın burayı. Ama bırakamadığı, anlatabiliyor muyum? Ee, bırakamadığı, kendini aslında mutlu hissetmediği ama e, orada rahat hissettiği. Bak, mutlu değil ama rahat. Neden? Çünkü olumsuzluksa da bildiği olumsuzluk, E, korkularsa da bildiği korkular. Ben bu kişinin karanlıktan çok böyle kolay kolay e, kopabileceğini düşünmüyorum canlarım. Yani çok belki de büyük karmik bedeller ödemesi gerekiyor. Çünkü e, biraz fazla tutunuyor ona olumsuz, negatif gelen şeylere. Çok fazla bağımlılık çalıştırıyor. Şimdi bir örnek vermek isterim. Bunu güzel, daha güzel size anlatabilmek için. Ne olsun? Bir şey bağımlılığı olsun. Hani anladınız, bir tiryakilik, böyle dumanlı falan olanlardan. Kalem şey diyorlar, böyle diyorlar işte, siz anlayın oradan. Öyle bir alışkanlığı var diyelim ki bu kişinin. Ona zarar verdiğini biliyor. Yani ona her türlü zarar veriyor. Nefesine zarar veriyor, vücuduna, işte bilmem neyine, sağlığına zarar veriyor. Cebine zarar veriyor. Ama bu kişi ona bağımlılık çalıştırmış, ona alışmış ve bırakmak istemiyor. Zararlı olduğunu biliyor, ona iyi gelmediğini biliyor ama bırakmak istemiyor çünkü alıştığı düzen bu. Çayın sonrasında, kahvenin yanında, işte yemeğin bilmem önünde, arkasında. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de bu kişide de öyle bir bağımlılık var. Belki de işte o bağımlılıktır. Belki de bir insan, kişi, olay, durum neyse. Dediğim gibi böyle bir şey var. Yani bu karanlığına, bu sorununa, bu içine kapanıklığına çok bağlanmış, çok bağımlılık çalıştırmış, çok alıştığı bir düzen, alıştığı bir yer olmuş onun için. O yüzden de bırakmasının ben zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü derinlerde tutunmuş neye tutunduysa bu insan. Biraz zor canlarım açıkçası. Yani inanalım mı, güvenelim mi, ne yapalım dedik ama yok yani sanki şey gibi böyle. Hani bir zararlı bir şey var ama ben ondan kopamam. O benim bir parçam oldu artık. Ben ondan kopamam çünkü o benim işte o e, mutsuzluk, o üzgünlük, o çıkmazdaki çaresiz durum benim kişiliğim, karakterim oldu artık diyor. Belki de ilerleyen yaşlardadır. Kendine karşı inancı, güvenci yoktur canlarım. Peki. üç mesaj kartı alacağım. Hadi bakalım bu şifa nereye kadar çalışacak? Birçoğunda çalışmamış. Onu gördük. Yani genel enerjide var bir şifa durumu. Ama birçoğunda da çalışmamış. Bu da benden size bonus olacak. Hadi bakalım. Hatta bu da geldi. Bilmiyorum. Gelmek istedi. <laughs> Gelmek istedi, geldi. Bonuslardan başlayayım. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor. Bazıları, bazıları da seni çok merak ediyorum. Bir stalklama enerjisi olabilir. Bir merak var. Ne yapıyorsun? Neredesin? Kimlesin? Nedir? Peki, birinci mesajımız tek istediğim şey sensin. Tek istediğin şey benim ee, canım arkadaşlarımsa o zaman sen de bir şeyler yapmalısın. Bu bağımlılıklardan kurtulmalısın. Bak böyle enerji gönderiyorum ona. Tamam. Bak burada bu kadar güneş kartı boşuna çıkmadı. Aslında senin yolun açık. Sen ufak tefek güzel adımlar atsan kendinle ilgili, bu ilişkiyle ilgili bence başarabilirsin. Çünkü gerçekten sistem seni destekliyor, tamam. Onunla da konuştuk ya, bir o eksikti. <laughs> Peki ikinci mesaj, ailemle ve çevremle sorunlarım var. Bak dedik işte aile sorunları. Sen bu aile sorunlarını da şifalandırabilecek güçtesin. Eğer bir aile sorunun varsa, aklınızdaki kişilere diyorum. Yapabilirsin. Çünkü bir şifa çalışıyor anda. Bu kadar dediğim gibi az önce güneş kartı boşuna gelmedi. Bu şifanın çalışması için önce olumsuz meselelerin bir yüz üstüne çıkması lazım. Tamam. Bir su üstüne çıkması lazım. O, o yüzden e, burayı güzel atlat ki daha geleceğin daha güzel olsun, tamam. Bu artık böyle yapalım. Biz böyle olumsuz görüyoruz, olumsuz yapıyoruz ya bunlara olmuyor. Şimdi üçüncü mesaj, böyle daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmamı engelliyor. O zaman senin de belki de sorunun geçmişe tutunmaktır. Üçüncü karttaki aklınızdaki kişiler için söylüyorum. Belki de senin sorunun geçmişe tıkılı kalmaktır. Geçmişi bırakamamaktır. Geçmişe bağımlılık çalıştırmaktır. Bence yeni bir şeylere, daha samimi, daha dürüst, daha güzel şeylere, daha sorunsuz, daha problemsiz ve daha şifalı meselelere kendini açabilmek için geçmişten kendini kurtar diyorum bu aklınızdaki kişiye de. Peki güzel böyle şifa enerjisi gitsin diye ben de böyle yapayım dedim. Çünkü önceden böyle pataküte dalıyorduk biz bu adamlara, kadınlara. O yüzden şimdi artık biraz daha şey yapmaya başladım. <laughs> Biraz daha ılımlı yaklaşmaya başladım canlarım. Belki bir karşılığını alabiliriz inşallah. Peki beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Umarım e, aklınızdaki kişilere bu şifa enerjilerini gönderebilmişizdir. Umarım bu şifa enerjilerini göndermekle kalmayıp onların içinde de bir şeyleri e, yenilemeye, bir şeyleri çalıştırmaya bir aracı olmuşuzdur canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.